Eğitmenliğe ilk salamura bidonların üzerinde başladım. Hijyen eğitiminden birkaç kare seçtik sizler için. Sağlığı etkileyebilecek gıda, ilaç ve vücuda temas eden herhangi bir malzeme, maske, eldiven, bebek bezi gibi ürün üreten iş yerlerinde hijyen için işletme, makine ve temas eden malzeme, personel hijyeni sağlanmalıdır. Temizliği kirli bez ile yaparsak yüzey temiz olur mu? Kirli fırça, faraş temizlik yapar mı? Mikrop ve virüsler gözle görülmezler ve hastalık yapan büyük çoğunluğu koku ya da renk ile kendilerini belli etmezler. Bir şeye kirlilik bulaşması, diğer adıyla çapraz bulaşma, personelin ellerinden, çalışma tezgahlarından, araç gereçten, kıyafet ve eldivenden, çalışanın aksırması ve öksürmesinden bulaşabilir.
Alerjen konusu sağlık ile ilişkili olduğundan bu konuda birçok bilgi ile karşılaşırsınız. Gıda alerjeni sonradan gıdaya katılan bir madde değildir. Etiketleme yönetmeliğinde yer alan on dört adet gıda alerjen kabul edilmiş ve etikette beyanı zorunludur.
Kapı kolundan bakteri analizi yapıldığında üst resimde kapı kolundaki bakteri yükünü, alt resimde kapıya değmiş eldivenli eldeki bakteri yükünü görmektesiniz. Haşerelerin iç alana girmelerini nasıl engelleriz? Kameralar fareleri görmez. Kapılar davetsiz misafirler içindir, kapatılmalıdır. Bu eğitim, hijyenik ürün üreten işyerlerinde çalışan ya da bu tür bir işletme kurmak isteyip hijyen şartları için nelerin yapılmasını öğrenmek isteyenler içindir. Keyifli öğrenme ve uygulamalar. Eğitimimize dair birkaç not. Eğitimleri ister grup, ister kişi olarak dinleyebilirsiniz. İstediğiniz yerde başa sarabilir, istediğiniz yerde mola verebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlarınızı arayıp ya da bize mesaj kısmından görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Keyifli öğrenmeler.